Rengarenk yapalım.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Anne ellerimi boyayayım mı?
Hayır, önce kağıdımızı rengarenk ağaç yapıyoruz.
Anne rengarenk.
Hadi diğer renkleri de kullan. Bak burada kullandın. Diğer renkleri de kullan.
Rengarenk.
Bunları da rengarenk tamamla.
Anne. Ellerimi.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ağacımı boyayacağız şimdi. Sonra da el boyama yapacağız. Arkasına. Hadi başlayalım mı?
Evet.
Önce hangi renkten başlayalım?
Kırmızı.
O zaman kırmızıyı attık, batırdık. Bakın. Ne tatlı. Ama kırmızı var.
Buralar, bu ağaçlar eksik. Bu dallar. Evet, tamam. Bir kere değdirsen yeter. Öyle böyle böyle karalama anneciğim. Böyle nokta nokta.
O zaman.
Evet, öbür dalına da yap. Uçlarına. Tamam, şimdi onu silebilirsin buraya. Sil şimdi kırmızıyı.
Bak. Kırmızı. Oy.
<laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi hangi renkten başlayalım?
Mor.
Tamam. Aldık bakalım. Ay çok azmış.
Olsun, batır ucunda gelir. Oo, çok geldi. Onu bırak. Dur, buraya kurumuş herhalde. Dibi geldi.
Aa, boyamış.
Heh, nokta nokta yap bakalım buralara.
Ha, yaptım.
Evet, diğer taraflarına da yap. Uçlarını ağaçların. Buralara da yapabilirsin.
Silelim bunu. Anne sesi gelmiyor.
Evet. Evet. Ben kıstım çünkü.
Çok.
Şimdi hangi rengini yapacaksın?
Şimdi hangi renk yapalım?
Sarı.
Sarı var.
Nerede sarı? Yine yap buraya. Burası eksik. Burada sarı yok.
Hayır.
Sarı.
Yeşil, yeşil.
Tamam, yeşil de olur.
Bak bu da yeşil. Bak bu. Yeşile bakar mısınız? İçindekine.
Bakalım. Baktık. Küçücük batır. Biraz çok oldu ama neyse, buralara nokta nokta yap. Gitsin elindeki boya. Çok bulaştırmana gerek yok. Biraz daha yap. Biraz daha yap ama. Onu büyütme. Buralara böyle nokta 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 yap.
Rengarenk. Ben anneyim.
<laughs>
Sen annesisin.
Neyim ben?
Çocuk.
Ben çocuk mu oldum?
Şimdi şeyden başlayalım.
Sarı yapmadın. Bak bir kere ben göstereyim mi?
Şimdi
Azıcık batırdım.
ay çok
Nokta, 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 nokta.
nokta. Nokta. Anne hepsini yapma.
Tamam.
Sileyim.
Dur, orayı silme, benim elimi sil. Böyle olacak anneciğim. Tamam, no, benim gibi nokta nokta yap bakalım. Evet, tamam.
Nokta, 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 nokta.
Dalların ucuna ama. Evet.
Yaptım. Nokta, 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 nokta. Nokta, nokta,
Başka dallara yap.
nokta, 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 nokta. Nokta. Yaptım.
Tamam, şimdi başka renk al.
Tamam.
Elini sil ama bir önce.
Anne.
Yeşili sil.
Hayır.
Nasıl hayır? Silmeden ona batırırsan renkler karışır. Hiçbir rengi elde edemezsin, kullanamazsın.
Tamam. Anne, çok kuşak yapacağım.
Tamam, gökkuşağı yapman için de renklerin yine ayrı ayrı olması gerekiyor.
Bunu odamıza yapıştırmayalım. İçine yapıştıralım mı?
Olur, bitirdin mi?
Evet.
Göster arkadaşlarına. Aa, birazcık indir, yüzün gözüksün. Evet. Hüma'nın ilkbahar ağacı. Kış mevsiminden sonra ilkbahar gelecek. Bu da bizim ilkbahar ağacımız oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bunu yere koyalım. Simsim. Şöyle.
Bay bay.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın ve like katmayı unutmayın ve pasta yapmayı unutmayın.
<laughs>